Kur'an-ı Kerim'e bakın. Bismillahirrahmanirrahim'in önünde, yani Fatiha suresinin Bismillahirrahmanirrahim'in önünde bir vardır. Yani birinci ayet Bismillah'tır. Ama onun yanındaki Bakara suresinin birinci ayetine bakın. Yani oradaki Bismillah'a bakın. Oradaki Bismillah'ın yanında rakam yoktur. Gördünüz değil mi? Şimdi Fatiha suresi 7 ayet. Birinci ayet hangisidir? Bu hep ulema arasında tartışma konusu olmuştur. Şafii mezhebine göre birinci ayet Bismillahirrahmanirrahim'dir. Onun için buradaki şeyde bir konmuş. Hanefiler Bismillah'ı, evet o bir ayettir. Neml suresinin bir ayetidir. Surelerin başında tekrarlanır. Bir bereket olsun diye. Ama Fatiha'dan bir ayet değildir derler. Fatiha suresinin 7 ayet olduğu kesin. O zaman ne olacak? Hani 7. ayet hangisi? Böyle bir soru var da onun cevabı olarak söylüyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin birinci ayet sayıldığı zaman 7. ayet Sıratallezîne en'amte aleyhim 6. ayet oluyor. Ondan sonrakisi 7. ayet oluyor. Yani Sıratallezîne en'amte aleyhim'den sonra bir altı rakamı konuyor. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin de 7. ayet olarak kabul ediliyor. Ama Türkiye'de basılı Kur'an-ı Kerimlerin hemen tamamında çok istisnalar var ama fazla yok. Bismillahirrahmanirrahim'den sonra bir rakamı var. İlk ayet o kabul edilir.
O manada vermiyorlar ama. Birinci ayet ilginç.
Evet, şimdi bir de mealine bakın.
Arapçada
Elinizdeki şeyin meale bakın. Fatiha suresi metinde Bismillahirrahmanirrahim'den sonra bir rakam olduğu halde tercümeye bakarsanız Bismillahirrahmanirrahim'den sonra bir rakamı yok. Gördünüz mü? Yani Bismillahirrahmanirrahim'in arkasında bir rakamı yok. 6 ve 7. ayet
Hakikaten yanlış.
Bu iyice, iyice yanlış yapmış.
Karıştırmış onu.
Evet, Mustafa Çavdar. Sen bu şeyi görürsen ona söyle.
Şaban Piriş.
Şaban Pirişi. Buradaki mealde rakamlandırmada bir hata var. Yani 7 rakamını koyacağı yere
Yani 6-7 yapmış doğru da sırattan başlamamış gayrı mağdubi.
yok yok. Eksik yapmış burada.
İşte bu 5'e atmış onu.
Evet.
Nimet verdiğin kimseler diye bunu buna bağlamış. Bunu 2 ayet kabul etmiş.
Evet, burada bir hata yapmış. Yani rakamlandırmada bir hata var, onu bir düzeltsinler. Manada değil de rakamlandırmada bir hata var. Şimdi Fatiha suresini Kur'an-ı Kerim Bismillahirrahmanirrahim'i Fatiha'nın birinci ayeti sayanlar namaz kılarken ne yapıyorlar? İçinizde Şafii bölgelerinden gelen var mı? Fatiha'yı nasıl okuyorlar?
Namazda hiç.
Yüksek sesle besmele çekiyorlar değil mi? Heh. Buna siz zaman zaman rastlarsınız. İmam Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim diye yüksek sesle besmeleyi okur. Arkasından Fatiha'nın işte bizim bildiğimiz Fatiha diye zihnimizde olan ayetleri okur. Ama çoğunluk Bismillah'ı Fatiha'nın birinci ayeti saymaz. Mesela hacca ve umreye gidenler, siz hiç oradaki imamların Bismillah çekerek Fatiha'yı, yani yüksek sesle Bismillah diyerek Fatiha okuduğunu duydunuz mu? Var mı? Yok. Evet. Şimdi ikinci soru gelmiş burada. İkinci soru şu. Fatiha'dan sonra neden amin deriz? Amin kelimesi dualarımızı kabul et anlamına geliyor. O şeylerde de var yani. İbrahimce'de de var. Onlar da amen derler biliyorsunuz. Duamızı kabul et demektir. Burada gerçekten yapılan dua var. Nedir o? Bak diyoruz ki İhdine sıratal müstakim. Ya Rabbi bize o doğru yolu göster. Ya da bizi o doğru yola ilet. Sıratallezîne en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiğin kişilerin yoluna, gayril mağdubi aleyhim ve raddâlin, gazaba uğramışların ve gazaba uğramamış olanların ve Azıp sapıtmamış olanların yoluna ilet dediğimiz zaman bu bir dua olmuyor mu? Ondan sonra da amin diyoruz. Hatta bu Araplarda belki rastlamışsanız böyle herkes hep bir ağızdan insanlar amin diye tekrarlarlar. Hanefilerde bu sessiz olarak söylenir ama hepsinde de amin vardır.